Bazı kızlar prenses olarak doğarlar. Şanslıdır onlar. O şans uzun yıllar onları hiç bırakmaz. Prensesin hayatı adının hakkını vererek devam eder. Bir masal gibi. Böyle bir hayatınız varken nasıl mutsuz olabilirsiniz? Ne sizi mutsuz edebilir ki? Aşk elbette. Prenses bile olsan aşk bazen sana hiç gülmeyebilir. Hem de hiç.
Allah belanı versin. Kim bu kadın?
Zengin bir ailenin biricik kızıyım. Kızıyım ne demek, prensesiyim. Bunun üzerine yemeyip içmeyip bir de üniversite okudum. Ama bir türlü aradığım aşkı bulamadım. Fakat şunu asla unutmadım. Masalların canavarlara ve kötü kalpli cadılara rağmen güzel huyları da vardır. Daima mutlu sonla biterler. İşte ben de iyi kalpli bir prenses olarak kendi masalımın sonuna geldim. Prensimi buldum ve evleniyorum. Nasıl olmuşum? Çok güzel.
Bebeğim benim çok güzel oldu. Çok güzel oldun. Tüylerim diken diken oldu. Yani bırak beni iki gün ağlarım.
Annesin sen. Ağlayacaksın tabii.
Ama yok, ağlamayacağım. Düğün bitene kadar bir damla gözyaşı dökmeyeceğim. Bu zarafetle girdiğim düğünden bu zarafetle çıkacağım. Tabii senin Adana'dan gelen akrabaların bir densizlik yapmazlarsa.
Onlar bu düğünün şeref konuğu be. Neşesi onlar, süsü. Senin İzmirliler gibi kasım kasım kasılmayacaklar herhalde.
Ya siz bana söz vermediniz mi? Hani düğün boyunca didişmek yoktu?
Tatlım benim ama yani baban laf sokmazsa ben de asaletimden ödün vermeyeceğim.
Başak, orkestra tamam değil mi?
Tamam bir tanem, hiçbir sıkıntı yok.
Yemek?
O da tamam, merak etme artık.
Tamam, sen artık bunları düşünme lütfen Gül. Hadi Gül.
Anne nasıl düşünmeyeyim, daha çiçek işini halledemedik.
Aşkım, çiçekçi yenisini getirecek ya. Hadi bakalım. Gül artık, gülsün yüzün hadi.
Evet. Şöyle biraz at ya.
Evet. Hadi
Gülsün değil mi?
E tabii.
Güzelim değil mi?
Çok güzelsin, çok.
Harika.
Wow. Hayatım, harika olmuşsun.
O nasıl bakmak be? İçine düşseydin kızın.
Rıza, <laughs> şaka yapıyorsun herhalde değil mi? Birazdan karı koca olacaklar onlar.
Olsun, benim yanımda olmaz öyle şey. Adanalı'dan kız alıyor, alışsın. Sen gel bakayım benimle, bir son bir konuşalım biz seninle. Baş başa.
Tabii efendim.
Tolga, pasta geliyor değil mi?
Pastayı hiç merak etme aşkım.
Tamam. Anne çok heyecanlıyım.
Yavrum çok güzelsin. Niye heyecanlısın artık?
İyiyim böyle. Ay karışacak bu.
Çok güzelsin.
Ay yuh be Başak ya. Ne bencilsin kızım. İnsan diğer bekarları da yer bırakır.
Benimki daha acil canım. Benim otuzuma varmama şurada ramak kaldı, tamam mı? Ben son düzlükteyim. Üstüme gelme lütfen.
<laughs> Ya deli bu ya.
Annemi de yazın, onu da yer bırak Başak abla.
Aa. Kızım gel böyle. Gel gel gel. Annem ben evliyim zaten.
Evlenmek için mi yazılıyor?
E canım al çocuğa da bir cici baba.
Hayır, ben başka baba istemiyorum.
Uy kıyamam annem, ben de istemiyorum.
Tamam. Bunu alıyorsun, ayağına giyiyorsun ama öyle bak pat pat yürümeyeceksin. Ayağını böyle sürterek sürterek yürüyeceksin ki bu Başak isimlerinin hepsi buradan buradan silinecek, tamam mı? Ve dua edeceksin o Tolga'nın manken camiasından arkadaşların hepsi buraya akın edecek bu gece, lütfen.
Ay merak etme sen. Bütün manken camiası, dizi camiası hepsi burada bu gece.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Yarın zaten bütün basın bu düğünü konuşacak. Tabii babanın hısım akrabaları bir tuhaflık yapmazsa kızım.
Ay anne ya.
Ama yapabilirler.
Hadi hadi. Hadi. Yürür müsün iki üç? Ay dur. Hadi. Küçük dur ben
şey yapayım ya. Ay, ben yardım edeceğim.
Bak ben bugüne kadar bu kızın bir dediğini iki etmedim. Eğer senden yana üzülürse, senden yana canı sıkılırsa, ilk başta aklıma gelen vukuat var ya, gözümü kırpmam yaparım. Kızım benim kıymetlimdir.
Abi getirdim. Benim hemen çiçeği göstermem gerekiyor.
Tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.